İnternetten alışveriş hakkında ne düşünüyoruz?
Çok rahat.
Daha keyifli.
Daha fazla seçenek oluyor.
Zaman kazandırıyor.
Hanımlar, internetten alışverişin yeni adresi özdilekteyim nokta com'da keyifli bir alışveriş deneyimi sizi bekliyor. Malum anneler günü geldi. Şimdi onlar için bir alışveriş listesi hazırladık. Bu listeyi ilk önce tamamlayıp alışverişini yapan hediyeleri kazanır. Başla. Giyim, ev tekstili, kozmetik ya da teknoloji, sevdiğiniz tüm markalar, yeni sezon ürünleri ve kaçırılmayacak fırsatlarla özdilekteyim nokta com'da. Kazanan Berrak Berrak, tebrik ediyoruz. Seçtiğiniz tüm ürünleri annenize hediye ediyoruz. Daha kolay ve daha keyifli alışverişin adresi özdilekteyim nokta com ve işte bu kadar da hızlı. Özdilekteyim, her an her yerde alışverişteyim. Ayrıca Özdilek tüm annelerin anneler gününü kutlar.